Biz de sizinle gurur duyuyoruz. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, değerli Malatyalılar, memleket sevdasıyla dolu kalpleri memleketin yeni ufku için buluşturan bu yeni günün heyecanı içinde hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Siz Malatyalı hemşerilerimizin huzurunda bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Bugünlerde ülke satında Sayın Cumhurbaşkanımızın gerçekleştirdiği her buluşma yeni bir kucak, kucaklaşmaya dönüşüyor. Bir öncekinden fazla heyecan dolu, daha coşkun sahnelere şahit oluyoruz. Bunun yeni örneği Aziz Malatya'da gerçekleşiyor. Bu Malatya ki on beş Temmuz gecesinde ölümü adeta öldürmüş gibi hainlere dur dedi. Bu Malatya ki bundan hiç şüphemiz yok. Bu Malatya ki milletin has adamlarından Özal'ı, statüko prangalarını söküp atmaya başlayan lideri yetiştirdi. Kalbi cesaretle gelecek için atan bu Malatya'nın vizyonu yeni Türkiye ve dengelerin Türkiye'ye göre oluşacağı bir dünya vizyonudur. Kıymetli Malatyalı hemşerilerim, milletçe bir ve beraber oldukça her zoru kolay edecek olan bizleriz. Tüm dünyanın aciz kaldığı bir salgın dönemi yaşadık. Bu dönemde tam bir uyum içinde ve birlikte salgını en az hasarla atlattık. Gelişmiş olduğunu sandıklarımızın aslında gelişmekte geç kaldıklarını, insan merkezli sandıklarımızın zorlukla karşılaşınca son derece bencil olduklarını gördük. Bizse millet olarak hem kendi ihtiyacımızı karşıladık hem de Türkiye'den yardım isteyen tüm ülkelere yardımda bulunduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde medeniyetimizin geleneği olan yardımlaşmanın en güzel örneklerini gösterdik. Kıymetli Malatyalılar, Sayın Cumhurbaşkanımız bir süredir konuşmalarında tarihi değer taşıyan şu iki kelimeyi dikkatlerinize sunuyor. Sayın Cumhurbaşkanımız ortak geleceğimize Türkiye Yüzyılı adını veriyor. Bu ifade alelade ortaya atılmış bir söylem değildir. Biz daha dün hayalleri sınırlarını aşmayan bir ülkeyken son yirmi yıl aşk ve şevkle yüz yıla sığmayacak başarılar gösterdik. Şimdi Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girerken Türkiye yüzyılını başlatmak üzereyiz. Bunlar üzerinden vesayet yükünün kalkmış olduğu hür insan iradesinin ve buna dayalı olan liderliğin neticeleridir. Artık Türkiye günübirlik hedefleri olan bir ülke değildir. yirmi yıldır devam eden istikrarlı yönetimin ardından iki bin yirmi üçte ikinci yüzyılına Türkiye yüzyılı iddiasıyla girecek, bunu da süratle başaracak bir ülkedir. Türkiye yüzyılı başka ülkelerin çıkarlarını Türkiye ile iş ve güç birliğinde arayacağı enerji alanından sağlığa vazgeçilmez ortağa dönüşeceğimiz çağın adıdır. Cumhurbaşkanımızın tarihe mal olacak ifadesini ben böyle anlıyorum. Sağlıkta da Türkiye yüzyılını daha çok işiteceksiniz. Kimsenin cesaret edemediği, işletilemez denilen şehir hastanelerini var eden bu vizyondur. Tüm vatandaşlarının sağlık hizmetlerine ulaşımını bedelsiz hale getiren yine bu vizyondur. Kıymetli Malatyalı hemşehrilerim, yapılan her yatırımın insan saadetine hizmet etmesi prensibinizle bütün vatandaşlarımıza yepyeni hizmetler sunmaya çalışıyoruz. Malatya'mız da insanı her şeyin üstünde tutan bu anlayışla bugün yeni tesislere kavuşuyor.
Bugün Cumhurbaşkanımızın açılışını yapacağı on üç yeni sağlık tesisimiz ile Malatya'mızın sağlık altyapısını daha da güçlendirmiş olacağız. Toplam maliyeti yaklaşık bir milyar yüz kırk iki milyon Türk lirası olan on üç tesisimizden biri üç yüz bin nüfusa sahip Battalgazi ilçemizdeki üç yüz yataklı Battalgazi Devlet Hastanesi'dir. İki blok halinde inşa edilen güçlü teknik ve güçlü kadrosuyla Battalgazi Devlet Hastanemiz, Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi ve Turgut Özal Tıp Merkezi'nin yükünü hafifletecektir. Malatya'mızı güney illerimize bağlayan merkez ilçelerimizden sonra en kalabalık nüfusa sahip Doğanşehir'de inşa ettiğimiz yüz yataklı Doğanşehir Devlet Hastanemiz ile birlikte Doğanyol İlçe Entegre Hastanesi'ni ve Arapgir Ali Özge Devlet Hastanesi ek binasını da vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Ayrıca Battalgazi, Doğanşehir, Pötürge, Yeşilyurt, Akçadağ ilçelerimizde birinci basamak sağlık tesislerimizde hizmete açılmaktadır. Yeni açılan tesislerle birlikte Malatya'mızın tüm ilçeleri ihtiyaca cevap verebilecek sağlık tesislerine kavuşmuş durumdadır. Bugün açılışı yapılan tüm yatırımların Malatya'mıza hayırlı olmasını diliyor. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.